Hadi. Bilerek taşlanmaz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yavaştan olaya girelim. Hadi bakayım. Baba in şuraya yine ya. Miseyne in ya. Kanım akmıyor amına koyayım buraya inmeyince. Emre.
Adam var mı diye bakıyorum.
Atladı. İki kişi atladı karşıya. Ahmet senin atlayacağın yere sokayım.
Baba girin içe ya.
Adamlar üstünde anasını satayım. Ya kardeşim ya.
Yok la Emre, kimse yok bizim binada. Emre bizim, ben senin ayrı binadan, kimse yok.
Var var iki kişi var. Ben binada değilim.
Karşıdadır o.
Binaya girin oğlum.
Ha ses burada.
Al.
Yanımıza gelin yanımıza.
Ses burada yakın.
Gel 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 adam burada gel gel.
Sakin.
Ya kardeşim böyle bir şey yok ya.
Geldim Emre.
Ondan geliyorum şimdi.
Adamların içine attın bizi ya.
Yarrak için attım. Göt ben seni uzun ev attım.
İki kişiler.
Sen niye oraya iniyorsun ama?
Gördüm gördüm, arkaya çıktılar, gelin. Arkaya çıktı, gel.
Evde evde.
Kırmızı evde.
Sarı evde de var.
Kırmızı evde gel.
Taşla.
Lan! Lan buradaymıştı ya. Ahmet burada, Ahmet. Pompalısı var. Tamam, intikam alacağız şimdi.
Bok alırsın.
Beyler bu intikamı alıyoruz. Videonun başında intikam diye atıyoruz. Herkes üstüne
Oğlum çok kötü oynuyorsunuz. Ayrı oynuyorsunuz.
Yar ayrı oynuyorsun diyor.
herkes üstüne atlasın herkes.
Biz bebeği niye orada korumadın? Bebeğe en yakın sendin. Bebe gel diye gel dedi gel dedi halde gitmedi.
Vurdum, vurdum, vurdum. Adamı baydım, baydım.
Ya sikerim amına.
Ben buranın Ahmet'in yanına iniyorum.
Ahmet iniyoruz mu oraya? Ahmet mi de iniyoruz mu?
İniyoruz baba ya, intikamımızı.
Yok yok inmeyin.
Baba intikam almadan olmaz, sikerim.
<laughs> Sıçamına koyayım. Çatıya atlayın, çatıya çatıya çatıya.
Sikeceğiz baba.
Bu da atlamıyor ki bu çatıya ya. Yarram gibi aynı.
Taş.
Paraşüt kısa kalıyor yarram, paraşüte ne sövüyorsun?
Milli takım yeniliyor herhalde ama.
2-0 lan, ne yenildi.
Aha amına koydum. Şu silahı da ver baba.
2-0 yeniyor mal.
Aha siktim.
Yeter lan.
Şimdi siktim.
Gördüm gördüm.
Amına koydum. Şimdi siktim sizi.
İşaretlediğim yerdeler.
Arkadaşını baydıydım, kilim gelmedi. Kaldırmış.
Allah Allah, ciddi misin? Yok bir de kaldırmasın ama.
Helal olsun ha. Burak bile daşak.
Sen nerede?
Aha önümde orospu çocuğu. Önümdeki binada lan.
Önünde de amına.
Önündeki bir adamı.
Çatıya çıkacak. Bekle.
Sakin.
Küfürbaz oyuncularız kanka.
Ananı sikeyim, binama girmişler.
Bu arada SKS oyuncu.
Binama girmişler lan.
Mikrofona üfleyen kim oğlum ya mikrofon?
Emre ne yapıyorsun Emre?
Ne yapıyorum la?
Oğlum adamlar binamda lan.
Geldi geldi geldi. Ahmet geldi.
Ses var abi.
Ahmet geldi önümde.
Bir gelin bir gelin, desteğe gelin.
Amına kodumun oğlu ne oldu?
Geldik.
Baydım birini.
Amına ananı siktimin oğlu.
Aa! Lan karşıda karşıda karşıda.
Uzmanı sik, gel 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 bana gel Emre, sen bana gel Emre. Uzman ananı siktim uzman.
Sakin sakin sakin. Koru Emre koru. Emre koru.
Uzman ne oldu lan?
Nerede oğlum?
Kaçırmayın.
Herkes topluluk sağlasın, topluluk sağlasın.
Bomba yersiniz. Bomba aynı yerde durmayın.
Emre bitirmedin mi? Ahmet bitirmedin mi uzmanı?
Bitirdim ben bir.
Uzmanı bitti uzmanı.
Yok oğlum.
Adam karşı binada. Karşı binada mı lan?
Tabi mal karşı binada sanki.
Kaçtı kaçtı, adamlarına gidecek o. Aa orospu çocuğu aşağıda.
Yukarıda yukarıda.
Aa burada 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 burada. Burada arkasında.
Oğlum 3 kişi oldu lan bunlar.
Neyin lan neyin lan? Abi nerede ya?
Önümdeki bina, amına kodumun binasında.
Hala burada burada lan. Bunun arkasında.
Sağdan da sıkıyorlar.
Gördüm gördüm.
Lan onu vurdular lan, onu vurdular.
Arka geldi o vurdu. O headshot'ı var, basın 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 headshot'ı var. Amına koy. Neyse basmayın, sakin tamam sakin relax relax.
Burak orada durma, sağdan sıkıyorlar Burak.
Sağ sağ.
Yok yok o adam var. Bak göstermeyin kendinizi. Ses var geldi bastı. Sağa bastı. Bastı diyorum. Emre ay canı bir Ahmet canı bir Ahmet canı bir bizim binada bizim binada ya.
Nerede nerede?
Ha canı bir işte ya.
Emre neredesin Emre?
Bitirdi orospu çocuğunu yumruklasaydınız orospu çocuğu.
Aa buradayım buradayım. Karşıda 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 gel.
Amına kodumun çocuğu. Başını
Ya
Ahmet karşı binada.
çocuğu.
yara yedik, bomba atarsa siker hepimizi. Merdivenlerde bir can bas.
Ses var ses. Geldi geldi.
Geri kaç, geri geç, geri kaç. Çatıya çıkacak orospu çocuğu.
Geldi geldi beyler. Geldi altımızda.
Vallahi 3 kişi geliyorlar. Yarra yedik.
Anan.
Ne yapıyor? Emre ayrı oynama Emre. Helal lan.
Diğer orospu çocuğu geldi. <laughs>
Lan var bir kişi daha var.
Oğlum benim kitim yok.
Ahmet canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Canı bir, canı sıfır, canı sıfır.
Gel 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 gel.
Emre koru, Emre koru.
Emre koruman lazım. Can aldım. Can bas.
Geldi bastı.
Ya aman. Abi gidip vursana Ahmet.
<laughs> Ahmet.
Arkan sıkıyor. Arkan. Arkan sıkıyor.
Emre gel, Emre gel, Emre Emre Emre.
Mala.
Emre gel, Emre merdivenlerdeyim.
Helal Emre.
Emre merdivenlerdeyim.
Alırsın alırsın.
Az daha yukarı çık.
Az daha sağdan bak.
Yukarı çık oğlum az daha. Vuracak ayağına. Geliyor.
Geliyor.
Bekle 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 bekle.
Lan!
Kaç kaç kaç.
Kaç yukarı kaç.
Gel lan.
Görmedi görmedi salak. Emre önünde. Solda önünde.
Ya bot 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 bot.
Yarram bot.
Helal lan size. Bot vallahi. Can bas can bas can bas.
Lan üstteki kim? Ahmet mi?
Can bas can.
Tamam temizlediniz. Temizlendi adam kalmadı.
Beni kaldırmaya gitmeniz lazım kapanmadan. Hadi.
Bok kalmadı adam.
Aha rushlıyor.
Ha geldi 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 geldi.
Rushlıyor. Emre can bassana.
Bir canlı bas.
Kit yok ki.
Ananı sikeyim.
Can sargı bas.
Yok ki.
Al lan.
Uzman hala yaşıyor Ahmet. Uzman adam alıyor bak görüyor musun?
Bomba attı.
Ananı satayım, bomba geldi.
Bomba yemeyin.
O bence balkonda cürüm.
Ya çıkma açığa işte bir numara.
Dikkat et bak. Ananı sikeyim.
Ne var kanka?
Botmuştu.
Bot değil mi o? Bot bot. O botmuş. Botun ayaklı.
Ya çık la korkanın çocuğu.
Kimse yok. Kimse yok kimse yok. O botun ayaklı.
Şuradaki leşlere bak aman kodumun oğlu arkalar.
Var var.
Uzmana bak, uzmana çok adam alıyor.
Ya pompala.
Ahmet senin uzman yaşıyor la, bir sürü adam alıyor solda.
Beni bildiğin kaldırmaya.
Anasını siktimin oğlu.
Aa!
Oraya pısmış.
Senin ben senin ananı sikeyim.
Ben dedim oğlum biri var diye.
Amın oğlu pısmadan oyna. Ananın amını siker sen ha. Amın oğlu. O annenin amına bal döker sikerin ha.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu.
Yarrak siktik adamlar pusarak oynuyor. Götleri yemeyince.